Ertem abinin programında.
Ben beyefendinin kötü niyetli bir adam olduğuna inanmıyorum ama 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 dangul dungul konuşuyor mesela.
Ya tamam da abi iyi niyet. Peki nasıl? Ya şimdi abi tamam beyefendi, tamam beyefendi iyi niyetli.
Saçma yerlere gidiyor yani konuşmaları.
İyi niyetli adam. Ali Koç şampiyon olmadıkça Türkiye'de huzur olmayacak nasıl der ya?
Hayır, iyi niyetli değil. Ben spor konusunda, bak ben spor konusunda adamı saf görüyorum.
Ola nasıl bir laf abi?
Adam bilmiyor.
Abi ne safı ya?
Yok, adam saf. Adam futbolla bir alakası yok adamın.
Belçika adamı ne? Abi Belçika adamı ne kulüp almış? Dördüncü sezonu, beşinci sezonu alt ligde neler yaşamış? Zehir gibi bir şey yani zekası var. Yani zehir gibi zeka övgü anlamında söylüyorum. İş adamı hakikaten büyük bir iş adamı.
Zarar kime? Fenerbahçe'ye mi?
Şu anda zararı
En çok kime zarar?
kendisine.
Kendisine. Kendi kulübüne.
Mesela herkes işte herkes ona kuruluyor şu anda tabii.
Doğru. Bak mesela onun anlatması gereken ne?
Yarın mesela
Bir şey dikkatini çekti mi?
ne o?
Şimdi Fenerbahçeliyiz ama ligin ligin böyle diğer hocalarına bakalım. Şimdi bak Mourinho'yla Okan Buruk'u diğer hocalarla kıyaslayamazsın. Neden biliyor musun? Aynı şartlarda değiller.
Hı hı.
İkisinin elinde de iki yüz ellişer milyon euro kadro var. Biri Fenerbahçe, biri Galatasaray. Doğru mu?
Hı hı. Evet.
Ama şimdi Samsunspor transfer tahtası kapalı. Zeki Yavru gibi, Soner gibi yaşlı ve tecrübeli oyuncularla ligde üçüncüsün.
Hı hı hı.
Ve çok başarılı bir teknik direktörün var.
Hı hı.
Muhteşem bir teknik direktörleri var ha. O Alman teknik direktör. Mesela Alman teknik direktörü anlat. Ama adam herhangi bir yere çıkıyor, Fenerbahçe ile yatıyor, Fenerbahçe ile kalkıyor. Sonra Ali Koç'u seviyorum diyor. Ali Koç'u çok daha zor durumda bırakıyor.
Yani abi o nasıl sevgi ya?
Çok daha zor durumda bırakıyor yani.
Tabii o nasıl şey?
Ya ülke zaten yangın yerine dönmüş. Ve Ali Koç'u senelerdir siyasetin içine çekmeye çalışanlar var.
Sen diyorsun ki Ali Koç şampiyon olmazsa Türkiye huzura kavuşur.
Hah.
Nasıl bir laf bu abi?
Ne demek bu yani?
Ben de buradan diyorum ki Ali Başkan'a da seslendim ben. Bu bir daha seslenelim. Ya Ali Başkan bu nasıl dostluk?
Evet.
Ya bir farkındaysan biz burada Ali Koç'u uyandırmaya çalışıyoruz ve biz savunuyoruz burada.
Ben bizim iletişime çok kırgınım. İletişim.
Bak savunuyor. Şu anda Ali Başkan'ı savunmak bu.
Evet.
Başkan bunlar doğru laflar değil diye.
Evet.
Ben Yüksel Bey'e derim ki Yüksel Bey sen ne diyorsun derim ya. Konuşuyorsun konuşuyorsun benim kalbim temiz diyorsun. Ya tipik Galatasaraylı modeli bu Aziz Yıldırım'a göre biliyorsun. Aziz Yıldırım ne der? Her şeyi yapar Galatasaraylılar elini uzatır der. İşte o modeli tarif ediyor kendisi. Yani ben sana diyeceğim ki e, Levent Ümit Erol eğer başarılı olmazsa memlekete huzur gelmez. Ya bana ne Levent Ümit Erol'dan der millet. Başarılı olursa olsun. Ya bu, ben sana kötülük yapayım.
Evet.
Arkanda ben Levent abi ben severim diyeceğim.
Doğru.
O nasıl sevmek ya?
Aynen öyle.
O nasıl sevmek?
Aynen.
Başkan biraz uyanık olsun abi.
Aynen.
Bu nasıl sevgi ya?